Ee, kurabiyelere.
Bu çok sevilen bir tarif. Dondurma kaşığıyla tak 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 yapacağız. beş dakikamızı almayacak.
Tamam. Tamam.
Özellikle bugün böyle çok pratik tarifler seçtim ki izleyicilerimiz mutlaka şu an evdeki malzemelerle bu her şeyi hazırlayabilsinler rahatlıkla.
Hı hı. Süper.
Şimdi yine iki adet yumurtamız var. Şöyle,
Çok pratik gerçekten. O kadar güzel görünüyor ki.
şöyle.
Bu arada
Hemen bir elimizi siliyoruz. <clears throat>
hemen Nursel ablacığım size poğaçalarınızı gönderiyorum.
Pudra şekerimiz var.
Tamam. Of, harika görünüyor.
Şöyle, çok güzel değil mi?
Mükemmel.
<laughs> Keşke fırında bıraksa, bırakmasaymışız. Kapattık ama gene üstü pembeleşmiş.
Evet. Pembeleşmiş.
<laughs> Biz kapatıp fırında bıraktık reklam arasında.
Evet. Ama çok güzel ya. Bakar mısınız?
Çıtır çıtır şu an o tereyağıyla özleşti.
Çayla beraber mükemmel. Hmm.
Pudra şekeri ve yumurtamızı bakın şu şekilde bir karıştırdım.
Tamam.
Krema haline getirdim. Nişastamız var. Nişasta biliyorsun her zaman böyle biraz daha kıyır kıyır bir lezzet verir. Böyle ağızda dağılır ya deriz ya, şu an ağza dağılıyor, damağa yapışıyor.
Hmm. Evet. Of.
Bu lezzeti yakalayabileceğiniz.
Ya o kadar güzel anlatıyorsun ki Nerminci, böyle yaşıyorsun ve ben şu anda hayranlıkla bakıyorum.
Ben tarifi gerçekten yaşıyorum. Yani herkes onu söylüyor. iki yüz elli gram tereyağımız da vardı. Şöyle hepsini bir yoğuralım.
Oh.
İhtiyaca göre unumuzu ilave edeceğiz. Hep korktukları şey un ölçüsü diyorlar.
Tamam.
Aslında ben hep tariflerimde e, detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. E, un ölçüsü elinizden ayrılana dek.
Evet.
Evet, onları çıkarsak daha çok pişmeyi önlemiş oluruz.
Hı hı. Evet. Oy. <laughs> Sıcak. Mükemmel görünüyor ama ya gerçekten.
Dikkat edin. Şimdi bu aşamada biraz un, şöyle bir paket kabartma tozumuz, bir paket vanilyamız.
Harika.
O vanilyanın muhteşem aromasını hissetmemiz gerekiyor. Bu kısımda gerçekten. Özlemcim de çıkardı.
Ah.
Tencereyi de orada alalım.
Aynen hayatım, ben bunu alıyorum buradan.
Ee, üzerine pudra şekeri veya bir top dondurma.
Of.
Çilekle de servis edebilirler.
Ya var ya, hiç dışarıdan almaya gerek yok bunları.
Hiç yok. Var ya, pandemi süreci bize çok şey öğretti. <laughs> De
Kesinlikle katılıyorum. Evet, şimdi neler yaptık Nerminciğim?
hem konuşuyorum hem yapıyorum efendim.
Evet, süper.
Her şey var.
Aradığımız özellik bu bizim. Bir yandan anlatırken bir yandan yapmak çok önemli.
Evet, yapacağız. Aynen öyle.
Tecrübelisiniz zaten.
Ee, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptık? Çok güzel bir hamur yoğurduk.
Hamur. Hı hı.
Şekerimizi ve nişastamızı şöyle bir krema haline getirdik. Ee, içerisine pudra şekerimizi de koyduk ve sonrasında e, tereyağımızı ekledik. En son aşamada unumuzu alabildiği kadar kullandık. Vanilyamızı, kabartma tozumuzu koyduk ve muhteşem bir dondurma kaşığıyla harika bir şekil elde ettik. Bakar mısınız?
Çok güzel oldu.
Yani bu kadar. Bir de bunlar piştikten sonra biraz daha kabarıp yayılıyorlar.
Hı hı.
O zaman daha da güzel oluyor. Tabii içerisine parça çikolata da ekledik. Bakın.
Harikasınız.
Kurabiyelerin şekline bak.
Kurabiyeler, evet, kurabiyeler mükemmel.
Bakın bize soğanları bu arada.